Amerika'nın Sesi'nin Washington stüdyolarından iyi akşamlar. Ben Selin Süer Ünlü. Türkiye'de otuz Mart seçimleri geride kalsa da tartışmalar ve oy sayımından kaynaklanan gerginlikler sürüyor. Türkiye'deki seçimler başkent Washington'da da uzmanlar tarafından yakından izleniyor. İşte biz de seçim süreci ve sonrasının buradan, Washington'dan nasıl izlendiğini ve algılandığını Amerikalı uzmanlara sorduk. Amerika'nın Sesi'nden Melek Çağlar'ın haberi.
Türkiye her zaman Washington'daki dış politika çevreleri için yakından izlenen, her zaman merak uyandıran bir ülke. Bu ilgi son zamanlarda Türkiye'deki siyasi gelişmelerle daha da arttı. Görüşlerine başvurduğumuz bazı uzmanlar seçimleri yerinde izlemek için Türkiye'ye gittiklerinden kendilerine elektronik mesaj yoluyla ulaşabildik. Bu isimler arasında yer alan Amerikan İlerleme Merkezi uzmanı Michael Wurz'un değerlendirmesi şu şekilde oldu.
Başbakan Erdoğan ve lideri olduğu A K P son seçimlerde hala halkın büyük bir kesimine hitap ettiğini gösterdi. Bunda da partinin geniş çaplı halka inen faaliyetleri etkili oldu. Başbakan Erdoğan kazandığı bu seçim zaferini devam ettirme anlamında toplumdaki derin görüş ayrılıklarını gidermeli ve kendisi de yürüttüğü kutuplaştırıcı stratejilerinden vazgeçmeli. İleriye dönük olarak bakıldığında en iyi senaryo Başbakanın ve A K P'nin söylemini yumuşatmasıdır. Ki bu Türk toplumundaki kutuplaşmayı gidermede olumlu rol oynayacaktır. Ekonomideki yavaşlama ve sürdürülebilir durumda olmayan cari açıklar dikkate alındığında bu söylem değişikliği daha da fazla önem kazanıyor. Daha kötü bir senaryo ise medya mensuplarına yönelik baskının, Başbakanın kutuplaştırıcı söyleminin, siyasi maksatlı soruşturma ve vergi cezalarının ve muhafazakar kanada yönelik misilleme amaçlı tutuklamaların devamıdır. Bu belirsizlik döneminin devamı anlamına gelir ve Türkiye'nin uluslararası toplum ve yabancı yatırımcılar nezdindeki konumunu zayıflatır.
iki bin beş iki bin sekiz yılları arasında Amerika'nın Ankara Büyükelçiliği görevini yürüten Rose Wilson'ın değerlendirmesi ise şu şekildeydi.
İlk alınan sonuçlar AK Parti'nin Türk seçmeninin önemli bir çoğunluğunu elinde tuttuğunu, muhalefetin ise hala tabanını etkili biçimde genişletemediğini ve iktidara karşı etkin olamadığını ortaya koydu. Genel anlamda Türk seçmeninin AK Parti'yi son dokuz aydaki siyasi çalkantılara ve otoriter yaklaşıma rağmen yaklaşık on iki yıllık iktidarı boyunca yaşanan ekonomik büyüme, refahın artması, göreceli olarak istikrar ve güven ortamı gibi unsurlar nedeniyle tercih ettiği söylenebilir.
Seçimleri Türkiye'de izleyen Partiler Üstü Politika Merkezi Dış Politika Projesi Direktör Vekili Blaise Mitchell ise şu şekilde bir yorum yaptı.
Alınan sonuçlardan elde edilen genel tablo Türkiye'nin hala siyasi gerginlik ortamından çıkamamış olduğudur. Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın hükümetini hedef alan geniş çaplı yolsuzluk suçlamaları ile yaklaşık üç aydır devam eden çalkantıya rağmen yerel seçimler net bir çözüm getiremedi. Seçimler daha ziyade toplumun ne denli bölündüğünü ortaya koydu.
Partiler Üstü Politika Merkezi'nin Türkiye Girişimi Eş Başkanı ve Amerika'nın eski Ankara Büyükelçilerinden Morton Abramowitz ise şu değerlendirmeyi yaptı.
First of all, it's clearly a big victory for the Prime Minister.
The corruption issue had very little impact.
Bu Başbakan Erdoğan için kesin bir galibiyet anlamı taşıyor.
The public doesn't seem to be worried about it one bit.
Görünen o ki seçimler öncesinde ortaya atılan yolsuzluk iddialarının Türk halkı üzerinde etkisi olmadı.
It's been shown that the public doesn't care that much about them and that they are much more supportive of Mister Erdogan and, and his approach to governing Turkey than they are to the opposition Gulen movement.
Halk Erdoğan'a ve yönetim tarzına, muhalefet veya Gülen hareketine itibar ettiğinden çok daha fazla itibar ediyor. Bu yüzden de Başbakan Erdoğan yolsuzlukların üzerine gitme ve yasakları kaldırma konusunda üzerinde bir baskı hissetmiyor. Bu yüzden de mevcut politikalarını devam ettirecek, otoriter olmayı sürdürecektir.
So uh, it's clear he's not under pressure to go after corruption.
Washington Enstitüsü konuk uzmanlarından ve yine bir dönem Ankara'da Amerikan Büyükelçisi olarak görev yapan James Jeffrey'in katıldığı bir paneldeki değerlendirmesi ise şöyle oldu.
As the Turks say, democracy, democracy'dir. Uh, democracy is democracy. Votes count, votes matter.
Türklerin dediği gibi demokrasi demokrasidir.
And this was, while not a uh, striking victory for Prime Minister Erdogan, it was a victory for the A K P.
Her oy önemli, her oyun bir değeri var. Son seçimler A K P için büyük bir zafer. Erdoğan seçmen kitlesini elinde tutmayı başardı.
People did think that he would drop closer to forty percent to lose votes, uh, in his elections in the past, uh, and he didn't.
Geleneksel olarak Türkiye sağ partiler tarafından idare ediliyor ve A K P de sağ kesimi elinde tutuyor. Bundan sonra Erdoğan Cumhurbaşkanlığı adaylığını düşünecektir ve B D P'nin de vereceği destekle yüzde elli oy oranını yakalayabilecektir.
He uh, held on to uh, a good part of his constituency.
James Jeffrey bundan sonraki dönemde Erdoğan'ın yönetim tarzında değişiklik yapmayacağını, özellikle de sosyal medya gibi platformları kapatarak dış dünyayla bağlantısını kesen bu tür bir tarzın Türk ekonomisine nasıl etki edeceğinin zaman içerisinde ortaya çıkacağını kaydetti. Melek Çağlar, Amerika'nın Sesi, Washington.
Bültenimize başkent Washington'un da uluslararası toplumunda öncelikli gündem maddelerinden olan Ukrayna krizine dair bir haberle devam edelim şimdi. Birçok ülke Ukrayna'nın son derece zor durumda olan ekonomisini kalkındırmak için kolları sıvadı. Uluslararası Para Fonu I M F geçtiğimiz hafta on sekiz milyar dolarlık ekonomik kurtarma paketini onayladı. I M F üyesi ülkeler ayrıca Ukrayna'ya dokuz milyar dolarlık ek kredi garantisi sağlama sözü de verdi. Amerika'da ise Kongrenin her iki kanadı eşine oldukça az rastlanan bir birlik ve beraberlik örneği gösterdi ve hem Rusya'yı Kırım'ı ele geçirdiği için kınadı hem de Ukrayna'ya bir milyar dolarlık ek mali yardım onayladı. Mil Arsega'nın haberi.
Bu yıl yüzde üç oranında küçülmesi beklenen Ukrayna ekonomisinin acil yardıma ihtiyacı var. Ukrayna'nın gayri safi milli hasılasının üçte biri tutarında borç ödemesi yapması gerekiyor. Başbakan Arseniy Yatsenyuk parlamentoda çok açık konuştu.
Країна знаходиться.
Ukrayna ekonomik iflasın eşiğindedir.
Ukrayna ekonomisini istikrara kavuşturma sözü veren I M F yetkilisi Nikolay Georgiev, on sekiz milyar dolar acil yardımda bulunacaklarını, ayrıca başka kredi garantilerinin de söz konusu olduğunu söyledi.
Bu mali yardımın tutarı iki yıl içinde yirmi yedi milyar dolara çıkacak.
This financial support amounts to twenty-seven billion dollars over the next two years.
Ancak Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı Olli Rehn'e göre kurtarma paketi Ukrayna'nın kemer sıkma politikalarına evet demesine bağlı.
This uh, financial
Mali yardım Ukrayna'nın giderek kötüleşen ekonomisini istikrara kavuşturacak. Yardım paketi bu nedenle krize barışçı çözüm bulunmasının hayati önem taşıyan bir parçası.
Uluslararası toplumun yardıma koşması Kiev halkını heyecanlandırsa da kimileri paranın nasıl harcanacağı konusunda şüpheli.
Bizi boşuna umutlandırıyorlar çünkü bu borç paradır. Borçların geri ödenmesi gerekir. Eğer yolsuzluk yapılır, paralar çalınırsa bu borcu halk ödemek zorunda kalacak. Bu da büyük haksızlık.
Amerika'da Ukrayna'ya yardım etmek için girişimlerde bulunuyor. Kongrenin her iki kanadı da Ukrayna'ya bir milyar dolarlık kredi vermeyi onayladı. Demokrat Partili Senatör Harry Reid bu yardıma yüz milyon dolarlık doğrudan yardımın da dahil olduğunu söyledi.
The bill before the Senate today sanctions and further isolates Putin his inner circle. What we're doing here today is just the beginning.
Bu yaptıklarımız daha başlangıç.
I support this legislation. I'm proud of my Senate colleagues who joined in standing up for the people of Ukraine.
Ukrayna halkını desteklemek için adım atan Senato'daki tüm meslektaşlarımla gurur duyuyorum.
Cumhuriyetçi Senatör Lindsey Graham ise daha fazla adım atılması gerektiği görüşünde.
The Ukrainian military, and they've done a heck of a good job. Now, should the United States and our NATO partners, at the request of the Ukrainian people, supply them with defense weapons to rebuild the military gutted by pro-Russian elements?
Amerika ve NATO'daki müttefikleri Rusya yanlılarının tahrip ettiği orduyu yeniden kurmaları için Ukrayna halkına savunma silahları vermeli mi? Bana göre bu sorunun yanıtı evet. Çünkü Putin'e gözdağı vermek istiyorsanız Kırım'da ödediği bedelden çok daha ağırını ödetmeniz gerek.
To me, the answer is yes, because if you want to make Putin think twice,
Amerika, Rusya'yı daha da tecrit etmek için yeni yaptırımları tartışmaya devam ediyor. Ancak bazı uzmanlar yeni yaptırımların hem Amerika hem de Avrupa ekonomisine zarar verebileceği uyarısında bulunuyor. Devrim Moral, Amerika'nın Sesi, Washington.
Ukrayna'nın maddi sıkıntılarından bahsettik. Biraz da krizin diğer tarafındaki Rusya açısından duruma bakalım. Kriz Rus ekonomisine de ciddi zarar vermeye başladı. Rus yetkililer Amerika ve Avrupa Birliği'nin uyguladığı yaptırımları önemsemiyor gibi görünse de uzmanlar yatırımcıların riskten kaçınmaya çalışmasının Rusya'da sermaye kaybına yol açtığını söylüyor. Dünya Bankası'na göre ise Kırım krizi sürdüğü takdirde Rus ekonomisi yüzde bir virgül sekiz oranında küçülecek.
Dünyanın en büyük dokuzuncu ekonomisine sahip Rusya geçen yıl sadece yüzde bir virgül üç oranında büyüdü. Bu yıl ise en ufak büyüme bile olumlu sayılacak. Borsanın bu yıl neredeyse yüzde on dört oranında değer kaybettiği Rusya'da rublenin değeri de dolar karşısında yüzde on bir oranında düştü. Enflasyonun Mart ayında yüzde yediye çıkması bekleniyor. Kredi Derecelendirme Kuruluşu Standard and Poor's daha fazla yaptırımın yolda olduğu tehdidi ve ekonomik kırılganlık nedeniyle Rusya'nın görünümünü durağandan negatife indirdi. John Chambers, Standard and Poor's derecelendirme sorumlusu.
The uh, poor investment climate and uh, investor sentiment has already attracted pride.
Yatırım ortamının kötü olması ve yatırımcı güveninin azalması Rus ekonomisinin bu ve önümüzdeki yıl büyümesine ilişkin beklentilerimizi düşürmemize yol açtı.
And that uh, contributed to our lowering our growth forecast for this year and next, and uh, assigning the negative outlook because we didn't think the risks to the remaining were any longer balanced.
Yatırım riskleri ve kredi dereceleri dengede olmadığı için ekonomik görünümü negatif olarak belirledik.
Yatırımcılar Kırım krizinin başlamasından bu yana Rus ekonomisinden yetmiş milyar dolar çekti. Rus Devlet Bankası Sberbank Başkanı German Gref'e göre bu eğilim devam ederse ekonomi gerilemeye başlayabilir.
Her şey hangi senaryonun gerçekleşeceğine, olayların nasıl gelişeceğine göre belirlenecek. Sermaye çıkışı yüz milyar doları bulursa ekonomik büyüme sıfıra iner.
Ancak Rusya çok da kötü durumda sayılmaz. Rus Merkez Bankası daha büyük miktarda sermaye kaybetmeye dayanacak güce sahip. Enerji ihtiyacının üçte birini Rusya'dan karşılayan Avrupa'ya doğal gaz akışını keserek misilleme yapmak da bir seçenek. İktisatçı Mark Hamrick'e göre Avrupa, Rusya'nın enerji kozunu kullanmasından çekiniyor.
It's the question of unintended consequences of an crisis.
Tırmanan krizin istenmeyen sonuçlar doğurması mümkün. Rusya bazı adımlar atmaya başlarsa ne olur?
And so what happens if Russia starts taking steps, then we escalate our response, and then the issue of fuel being supplied to Europe becomes a question mark.
Batı bunun karşılığında daha sert yanıt verebilir. O zaman da Rusya'nın Avrupa'ya ihraç ettiği enerji kaynakları tehlikeye girer.
Böyle bir senaryo ekonomik darboğazın küresel çapta yayılması anlamına gelebilir. Gelirinin yarısını enerji ihracatından elde eden Rusya'da büyük darbe alır. Boston Üniversitesi'nden Igor Lucas'a göre Rusya'da halkın ekonomik açıdan zorlanmaya başlaması yaptırımların işe yaramasının göstergesi sayılabilir.
Well, I think what has to happen is
Yaptırımların Rusya çapında hayat standartlarını olumsuz etkilemeye başlaması gerekiyor. Bu şekilde kamuoyunun Cumhurbaşkanı Vladimir Putin'e verdiği destek azalabilir.
Rusya'da gıda ve ithal mal fiyatları yükselmeye başladı bile. Kimi Moskovalılar da Amerika ve Avrupa Birliği yaptırımlarının hedef aldığı bankalardan para çekmekte zorlandıklarını söylüyor. Melek Çağlar, Amerika'nın Sesi, Washington.
Son günlerde Suriye hükümeti ve müttefiklerinin muhalefet üyelerine yönelik siber saldırılar düzenledikleri yolunda haberler basına yansıyor. Bu noktada Obama yönetiminin Suriye ordusuna karşı siber saldırı düzenleyip düzenlememe kararını gözden geçirdiği de biliniyor. Ayrıntılar Amerika'nın Sesi'nden Kent Klein'ın haberinde.
Suriye'de şiddet olaylarının sonu gelmiyor ancak çatışmaların hepsi sokaklarda yapılmıyor. Bu savaşın bir kısmı da sanal ortamda. Elektronik Cephe Vakfı iki yıldır Suriye'deki muhalefet gruplarına ve ülke dışındaki Suriyelilere yönelik siber saldırıları inceliyor. Kurumun küresel politikalar uzmanı Eva Galperin saldırılardan Suriye lideri Beşar Esad ve taraftarlarını sorumlu tutuyor.
They are all being run by a very, very limited number of groups, and that the organization with the strongest
Bu saldırılar çok az sayıda grup tarafından yönetiliyor. Suriyeliler hakkında bu yöntemle bilgi alma konusuyla en çok ilgilenecek taraf da Esad rejimi.
uh, spy people in this fashion would be the Assad regime.
Washington'daki Suriye Acil Durum Görev Gücü'nden Evan Barrett'a göre sosyal medya siteleri Suriyelileri tanımlayarak tutuklamak ve işkence etmek için kullanılıyor.
Syrian activists are, are confident that the regime is doing this.
Suriyeli muhalifler rejimin bunu yaptığından emin ve bazı kişilerin bu şekilde tutuklandığını düşünüyorlar.
They feel that uh, there are people who have been rounded up and detained. There, there's no way that the regime could have known about their activities except through online surveillance.
Rejimin bu kişilerin eylemlerinden haberdar olmasının internette gözlem yaptıkları dışında bir açıklaması yok.
Obama yönetiminin siber saldırılarla Suriye askeri operasyonlarına ve özellikle de sivillerin üzerine varil bombası atılmasına engel olmayı düşündüğü bildiriliyor. Barrett'a göre bu insanların acı çekmesini sınırlamanın ucuz bir yolu.
Sivil bölgelerin bombalanmasını bir ya da iki hafta içinde de olsa engelleyebilirsek bunu önemli bir başarı sayarım.
Even if we can only delay bombing of, of civilian areas for a week or two weeks, that, that seems like an important accomplishment.
Amerika daha önce İran'ın nükleer tesislerine karşı siber saldırı düzenlemişti. Amerika saldırıda Stuxnet adlı virüsü ve başka yazılımlar kullanmıştı.
Ancak istihbarat uzmanlarına göre bu saldırıların etkisi sınırlı. Barrett iki bin on ikide Ulusal Güvenlik Konseyi'ne Suriye'ye siber saldırı düzenleme konusunda başvurduklarını ancak yanıt alamadıklarını söylüyor.
That doesn't mean they're not pursuing some cyber strategy, uh, and they may have just, you know, it is their prerogative to not let us know what they're doing.
Bu, bir siber strateji izlenmediği anlamına gelmiyor. Belki de bize kendi eylemlerini açıklamak istemediler.
But we have had conversations with, uh, with the State Department, with the N S C, and we've been told that, you know, they're not pursuing this
Ancak Dışişleri Bakanlığı ve Güvenlik Konseyi ile görüştüğümüz zaman bize böyle bir politika izlenmediği söylendi.
Suriye'nin siber saldırıları konusunda konuşan Eva Galperin, Amerikan yönetimi uzak dursa da Amerikan internet şirketlerinin bu sorunla mücadele etmek istediğini söylüyor.
The malware is being spread
Bu kötü amaçlı yazılımlar Amerikan şirketlerinin kontrolündeki platformlar kullanılarak yayılıyor. Bunlar Facebook veya Skype ya da Gmail gibi e-posta hizmetleri. Amerikan şirketleriyle işbirliği yaparak çok başarı elde ettik.
Yönetimin stratejiyle ilgili tartışmaları sürerken Suriye'de çatışmalar da dört yıldır devam ediyor. Çağrı Tanyol, Amerika'nın Sesi, Washington.
Washington'dan yaptığımız Amerika'nın Sesi Türkçe bölümünün bültenini izliyorsunuz. T G R T Haber ekranlarından sizlere ulaştırdığımız bu bültenimizin Salı'dan Cuma'ya kadar olan canlı yayınını kaçırırsanız arşivimize ulaşmak için internet sitemizdeki multimedya bölümünü kullanabilirsiniz. Amerika ve dünya gündeminin en önemli maddelerine dair ayrıntıları aktarıyoruz yayınlarımızda ve bunu da Amerika'nın Sesi'nin dünyanın değişik köşelerindeki deneyimli muhabirlerinin gözünden yapmaya çalışıyoruz. Muhabirlerimizin ayrıntılı analizlerini internet sitemizde de her zaman bulabilirsiniz. Bu küçük hatırlatmayı da böylece yapmış olalım.
İngilizce dersleri her zaman, herkes için, her düzeyde Amerika'nın Sesi'nde.
Washington'dan yaptığımız Amerika'nın Sesi Türkçe bölümünün canlı yayını burada sona eriyor. Haber ve söyleşilerimiz için internet adresimiz amerikanın sesi nokta com. Yarın yine bu ekranda görüşmek üzere. İyi akşamlar.